Herkese merhaba. Mesele Ekonomi'de Vaziyet ve Manzara'nın 23. bölümünde yine birlikteyiz. Sinan da bizimle. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Yıpratıcı birkaç gün geçirdik siyaset açısından. Sen nasılsın?
Yıpratıcı hakikaten. Zaten bir ay önceki deprem acıları bir tarafta yaşıyorduk ki resmi olarak da 46 bin kişiyi kaybetmişiz. Tabii gerçek çok daha başka. Bunun ömür boyu hastalıkları, sakatlıkları var, maddi kayıplar var, şudur budur. Ama derken bir anda bütün ülkeyi elden kaçıracak bir kötü süreç yaşadık ettik. Neyse ki sonunda aklı selim bir şekilde sağduyuyla kriz atlatıldı.
Evet, şimdi artık muhalefet tarafında adayı netleştiğine göre Kemal Kılıçdaroğlu nasıl bir seçim sürecine gireceğimizi görüyoruz. Burada istersen ilk olarak dolar baskısını sorayım. Son günlerde yine tartışılmaya başlandı. Seçim öncesi ne olur, seçim sonrası ne olur? Seçim öncesinde dolar tarafındaki baskının artmasını, kurda bir hareketlilik bekler misin? Sen nasıl görüyorsun?
Şimdi hep beraber bir neler döviz kurunu etkileyebilir bir ona bakalım. Şimdi bir küresel gelişmelere bakalım. Euro dolar aşağı doğru seyrediyor. ABD'nin olağandan daha fazla faiz arttıracağı durumu var. Haliyle de bu bir baskı. Zaten bugün de işte 18.94'e kadar gelmesi yani büyük bir fark değişim değil ama diğer günlere göre bir tık daha fazla hızlı artmış oldu. Bunu gösteriyor. Bu bir. İkincisi cari açık. Dış ticaret açığımız Ocak'ta 14 milyar dolardı. Şubat'ta 12 milyar dolar. Mart'ta da yüksek olacak. Deprem nedeniyle ihracat olumsuz etkilenecek. İthalat belli şeylerden ötürü güçlü kalacak. Bu bir problem. Üçüncüsü sermaye çıkışı. Hala sermaye girmiyor. Net hata noksanında gelenler bir sıkıntı. Ama Suudi Arabistan sürprizini yaşadık. Sürprizlerimiz aylardır bekliyorduk da beklediğinde gelmedi. Türküsündeki gibiydi. Sanıyorum bu sefer artık geliyor 5 milyar dolar ederinde o artı anlamda. Sermayenin içe kaçışı tehlikeli. Çok ciddi bir yastık altına kaçış var. Darphanenin aylık altın üretimi en yüksek seviyelerine yaklaştı. Borsa İstanbul'un altın ithalatı şimdiye kadarki en yüksek yılın ilk iki ayı performansını gösterdi. Çok ciddi. İnanılmaz bir yastık altına kaçış söz konusu. Bir taraftan Zaten aylık kabaca şeye çıkmıştı. Son 6 ayda ortalama 2,5 milyar dolarlık altın, parasal olmayan altın ithalatımız vardı. Sanıyorum Şubat'ta bu 4 milyar dolara kadar çıkmış oldu. Birazını ihraç ediyoruz ama net çok açıkta kalıyor. Bu çok büyük bir problem. Bunun dışında ama başka şeyler de var. İnsanlar yavaş yavaş Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığını kazanacağını inanmaya başladılar. Burada bir taşlar azıcık yerine oturunca tam demiyorum çünkü şöyle, ben hala seçimin 14 Mayıs'ta yapılıp yapılmayacağına dair %100 emin değilim. Yani tabii ki büyük ana senaryo bunun yapılması. Ama anayasa biliyorsunuz Türkiye'de maalesef çok bağlayıcı olmayabiliyor ve iktidar önümüzdeki süreçte bu işlerin tam kendi istediği gibi gitmediğini görünce bir anda U dönüş yapabilir, suçu YSK'ya atabilir. Hani hiç şeyi konuşmayalım, YSK'nın buna yetkisi var mı yok mu? Geçelim, o bambaşka bir yerdeyiz zaten. Ama 10 Mart'ta Erdoğan bunu açıklasa, 11 Mart'ta resmi gazetede yazsa, ben YSK'nın seçim takvimini açıkladığı güne, o arkasından gelen birkaç gün içerisinde olacak, %100 emin olamıyorum. Bunu söyleyeyim. Ama bu durumda giderse muhalefetin kazanma ihtimali ciddi ölçüde var. Ve CDS'lerde görüldüğü gibi, Borsa İstanbul'da görüldüğü gibi de muhalefet artık daha piyasa dostu olarak anılıyor. 2014'te yerel seçimlerde, 2015'te ikinci 1 Kasım seçimlerinde iktidar kazandığı zaman istikrar devam edecekti ve iktidar piyasa dostu görülüyordu. Ama bu 2017 referandumu da doğrudan çok ilgilendiren bir şey değil ama 2018'den itibaren kırılmaya başlandı. Sadece başladı. Gerçek anlamda kırılma tam yetkiyi Albayrak'ın alıp sürekli işte önce TL likiditeyi düzeltiyorum, döviz likiditeyi etkileyen şeyler, yurt dışına TL'nin çıkışını engelleyen şeyler, TL'nin işte swaplarla yapılıp yapılmaması, açığa satılması zorlaştırılması, sonra işte bu BDDK'nın kısıtlamasına ek olarak zamanla işte örtülü rezerv satışları, arkadan kur korumalı mevduatın gelmesi, işte döviz alım satım saatleri, alım marjları, faizlerin buna bağlanması etmesi derken tüm bunların neticesinde artık piyasanın sevdiği oyuncu iktidar değil. Piyasa Erdoğan canavarını yarattığı yıllarca Türkiye'de 2010'da 2011'de başka bir yer olduracağını inandırdılar ama aslında bugünün taşları döşeniyordu. Neyse, o başka bir siyasi konu, onu başka bir gün konuşuruz. Ama bu da döviz kuru anlamında olumlu etkiliyor. Yani şu demek, evet şu andaki 18.94 dolar kuru Türkiye'nin hem dış ticaretini hem de sermaye faiz oranına, hisse senedi veya konut ucuzluk fiyat performansına dayalı olarak ideal bir yer değil. Ama elde satılabilir hala rezerv olduğu için, seçimlere de 2 aya kadar bir vakit kaldığı için idare edilebilir görünüm çiziyor. Bu yastık altına kaçışta yeni bir şok yaşamazsak eğer ben idare edebileceğimizi düşünüyorum. Ama hani sırf enflasyonu düşük tutmak için, ki zamanında enflasyon önemli değil, büyüme önemli dediler. Şimdi enflasyonun ne kadar önemli olduğunu anladılar. Ama enflasyonu bu şekilde tutmaya çalışmanın sonucu olarak bu kadar yüksek derecede sürekli rezerv satıp da bunu korumak kolay bir şey değil. Çünkü ithalat çok canlı. Dolayısıyla bu kur burada kalıcı olmayacaktır. Seçimden önce olacağını zannetmiyorum. Belki son birkaç hafta panik olursa olabilir. Özellikle iktidarın kazanacağı düşünülürse daha da çok baskı yapılır. Ama sanıyorum burayı biraz daha idare edebilecekler gibi. Ama seçim sonrası iktidar kalırsa bambaşka bir yere gideceğiz. Muhalefet kazanırsa da bu kur olması gereken yere eninde sonunda gider. Yani Türk lirası eskiden çok ucuzdu. İktidar değilsin, değerlenir diyorduk ama şu anda artık ucuz değil. Bunu da izleyicilerimiz unutmasınlar.
Biz bu hafta bir anket sorusu sorduk izleyicilerimize seçim sonrasında nasıl bir tablo beklediklerine dair. Dedik ki sizce 14 Mayıs'taki seçimleri Kemal Kılıçdaroğlu kazanır mı? Ve kazanırsa bunun ekonomik sonucu ne olur? Burada öncelikle kazanamaz diyenler %14 seviyesindeydi. Kazanır diyenlerin %62'si kazanır, istikrar ve kalkınma olur dediler. %13'ü kazanır, istikrar olur dediler. %11'i ise kazanır ve kriz çıkar dediler. Nasıl değerlendiriyorsun öncelikle?
Şimdi tabii bu tanımlar muğlak ama öncelikle mutlu olduğum şey kazanamaz diyenlerin bu kadar azlığı. Bu seçimlerde vaktinde yapılacaksa eğer, bunun nedeni Türkiye'de hukukun üstünlüğü değil, Erdoğan'ın ben her koşulda Kılıçdaroğlu'nu yenerim diye düşünmesi. Onun yarattığı rehavet olacaktır. Ama güçlendirilmiş bir Millet İttifakı'nın adaylık süreci, İmamoğlu'nun, Yavaş'ın dahil olduğu ve Altılı Masa'nın daha uyumlu olduğu, dışarıdan sol ve Kürt kökenli vatandaşların ciddi rağbet göstereceği bir Kılıçdaroğlu'nun ilk turda bu işi koparma ihtimali kesinlikle var. Önce bunu söyleyelim. İkinci olarak kazandıktan sonra bir yerel seçim var önümüzde. Kolay olmayacak. Şu andaki ekonomi politikaları bir anda değiştiremezler. Erdoğan iş sistemi öyle bir şey getirdik. Eskisi gibi faizi çat diye arttırayım, ekonomi normalleştireyim diye bir şey yok. Çünkü ekonomi krediye hiç olmadığı kadar bağlı. İşletme sermayeleri bile, bırakın yatırım, bağlı. Bunu yaparsanız ekonomi durur ve kimse yerel seçimden önce ekonomi durdurmak istemez. Bu bir. İkincisi, bankaların içerisinde düşük faizi %7 ile 10 getirili tahvilleri yığdınız. Ciddi bir risk var. Dolayısıyla çok kolay artıramazsınız. Eskiye kıyasla ben önümüzdeki bir yılın, seçimden sonraki bir yılın bir geçiş süreci gibi olacağını, yani şu andaki uygulanan politikalardan bir şok doktrine değil, hafif hafif düzelteceğini düşünüyorum. Daha doğrusu böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Neyi yaparları bilemem.
Bunun iyi durumu sonucu ekonomi çat diye durmaz. Eğer yurt dışında Çin şu bu bazlı veya ABD bazlı bir durgunluk, kriz, oynaklık olmazsa eğer. Kötü yanı faturayı da bir ara ödeyeceğiz. Ve bu fatura bizim genel neoliberal eleştiri yaptığımız şekilde vatandaşa çıkarılacak acı reçete değil sadece. Reel sektörün de çekeceği, yabancı yatırımcının da çekileceği bir şekilde, devletin de çekileceği. Onu ötelemiş olacağız ve o bir gün gelecek. Geldiği zaman o iş nasıl olacak? Şimdi orada sorun şu. Bu yeni hükümet iktidar değiştiğini varsayıyorum. 3 yılda geçişi tamamlar mı? 5 yıl mı sürer? Herkes bunun 5 yıl sürmeyeceğini söylüyor ama ne zaman seçimlerin olacağını veya bir seçim arada yapılmak istenip istenmeyeceğini bilmiyoruz. Muhtemelen seçimsiz geçiş isteyecekler. Dolayısıyla öngörmek kolay değil ama 5 yıllık bir süreçte başarılı bir yönetim istikrarın yanında kalkınmaya da kısmen etki edebilir. Yani daha net söylersek yeşil dönüşüme, dijital dönüşüme, eğitimde belirli düzeyde dönüşüme, vergi reformuna, teşvik politikasını da değişimi yapabilecek. Yine bu çalınan milyarlarca doları peşine düşebilecek yapıyı yaparlar. Ama 2-3 yıllık bir hükümet olarak kalırsa sadece istikrarı sağlamakla yetinme durumu olabilir. Kriz çıkma durumu büyüme düşer. Çünkü eninde sonunda bu süreç faizler, para politikası, enflasyonla mücadelede ekonomi soğutulmak durumunda olacak. Ekonomi eksi büyümeye, yani küçülmeye geçmeyebilir ama doğal potansiyel büyümesi olan %3,5'un altına inebilir. Bu mümkün. Bunu muhtemelen yerel seçimin sonrasında bırakmak isteyecekler ama kontrollü olması her zaman işte o soft landing, yumuşak iniş olmayabiliyor. Dolayısıyla bunu kriz saymazsak, kriz dediğimiz yine böyle büyük eskisi gibi piyasada kur şokları, faiz şokları, işte ekonominin derin bir şey düşmesi, o kriz olmadan atlatabilirler. Eğer küresel finansal kriz veya bir İstanbul depremi Allah korusun olmazsa. Tabii bir de yönetimde hatalar yapmayacaklar yani. Yani özetle ben kazanabileceklerini düşünüyorum. D şıkkını şahsım adına eliyorum. A şıkkının olmasına seçimsiz ve yurt dışının çok bozmadığı, depremin olmadığı bir koşul için görüyorum. C şıkkı olan kriz çıkara biraz daha az ihtimal veriyorum ama krizi piyasa şoku olarak algılıyorum. Yoksa düşük büyüme olabilir. Yani D şıkkını dışarıda bırakmakla birlikte A, B, C şıkları arasında gidiyorum. Ama daha çok A ile B arasında gidiyorum. Çünkü ne kadar uzun süre bu iktidarın kalacağını ve bu ahengin sürdürülebileceğini bilmiyorum. Bu gördüğümüz gibi geçtiğimiz hafta Akşener, yani sadece Akşener özel bir şey değil, bu durum yaşandı. Sonra Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu eklendikten sonra işte Deva Partisi'nin itirazları oldu. Bunlar haklıdır, haksızdır, hiç onlara girmiyorum ama yani doğal olarak sürekli bu sorunlar olabilir.
Olacaktır da 90'lı yıllarda koalisyonlar da olur. Bunlar her zaman işi sarsmaz. Bu ölçekte olmaması lazım. Bu ölçekte olmaması kaydıyla. Yani o kabine toplantısı yapıldığı zaman orada istediğiniz kadar birbirinize tabak, çanak, bardak atın. Ama oradan çıktığınız zaman yüzleriniz gülümsesin. Biz bu ülkeyi uyumla yöneteceğiz deyin. Bu bence önemli bir şey oldu. Virüsü önden alıp aşı olduğumuzu umut ediyorum bu şekilde. Bir daha umarım bunu yaşamam. Bunu yaşarsak önümüzdeki dönemlerde çok sarsılır piyasalar. Benim ana senaryomda en azından ilk sürede, ilk 1-2 yılda birazcık daha lale devri gibi geçirilebileceği şeklinde. Ama dediğim gibi altını çiziyorum, özellikle yani depremi bilemeyiz ama küresel finansal kriz koşullar buralarda büyük sorunlar olmazsa.
O zaman küresel demişken bir de yurt dışına bakalım. Yurt dışında neler oluyor? ABD Merkez Bankası Fed Başkanı Powell'ın bir açıklaması vardı bu hafta. Powell diyor ki gerekirse faiz artışlarının hızını yükseltmeye hazırız. Piyasalara baktığımızda 50 baz puanlık bir faiz artışından söz ediliyor. Powell'ın verdiği mesajları öncelikle nasıl değerlendiriyorsun? Hem bizim hem küresel piyasalar, özellikle gelişmekte olan ülkeler açısından ne anlama geliyor bu?
Şimdi Ukrayna Savaşı'ndan ötürü enflasyon olan yani yüksek patikasını daha da yüksek patikaya taşıdı. Artı Ukrayna Savaşı'ndan sonra bir finansal şok, küresel kriz olur korkusuyla faiz artımları bir süre, birkaç ay ötelendi veya daha düşük yapıldı. O işte transitory, geçici dendiği için bu enflasyonu o dönemde yaşanmış şokun travmayı şimdi yaşıyor. Manşet enflasyonu ciddi şekilde düşmesine rağmen işsizlik oranlarındaki düşüklükten faydalanılarak ki bütün 3 yani ana bölgelerde ABD, Britanya ve Avrupa Ara Birliği bölgelerindeki bundan faydalanarak daha da sertleşelim diyorlar. Bence şu ana kadar iyiydi. Finansal piyasada kırmadan da bunu yaptılar. Ekonomiler durgunluğa da girmedi. Rusya'nın yaratmış olduğu şoka rağmen de böyle oldu ama bence biraz kantarın topuzunu kaçırıyorlar. Evet, haklı oldukları gerekçeler var. Çekirdek enflasyon yukarıda. Üfe baskısı azaldı ama çekirdeği önemsiyorlar. Wage price spiral dediğimiz işte ücretlerden gelen maliyet baskısının işte fiyatları arttıracağına dair kötü döngüden korkuyorlar. Kısmen haklılar ama bu sefer ekonomileri durgunluğa iter. Daralma olur mu emin değilim. ABD daralmadan her zaman kurtulabilir. Hakikaten çok Amerikan ekonomisi her zaman nasıl ediyor? Dinamik kalmayı başarıyor ki Çin'den bile neredeyse dinamizmi fazla. Çünkü Çin aşırı borçlu. ABD'de borç o kadar yok ve ABD'nin parasal genişlemesi bu insanların takip ettiğinin şaşırtacak bir şey de Çin'den daha az ve hala da her ay 95 milyar dolar çekiyor. Dolayısıyla ABD'yi belki de durgunluğa itmez ama Britanya ve Avrupa Para Birliği, tabii buna Japonya'yı da ekleyelim, buraları zor durumda bırakır. Japonya tabii bu kadar parasal sıkılaştırmaya gitmiyor ama diğer hepsi giderse, o yapmazsa sadece bu getiri eğrisi kontrolü biraz gevşetler.
Oranın da tekrardan yerin bir ikinci tur daha değer kaybı oluşabilir. Söylemek istediğim şey şu. Bence faizleri daha fazla arttırmak yerine faizleri biraz daha uzun süre bu seviyede tutmak daha iyi bir politik olurdu. Rus gazına bağlı Avrupa'da enerji krizi çıkmadığı için rehavete giren piyasalar bu yılın ikinci yarısına doğru sarsılabilir. Ekonomi daha net bir durgunluğa doğru gidebilir. Şunu unutmayalım. Para politikasının bazı karar eskiden işte gelişmiş ülkeler 2 yıl intibak süresi işte 8 çeyrek denirdi. Tabii şimdi daha beklenti kanalı konuşulduğu için 8 çeyrek kadar değil görülüyor ama hala kararı aldığınız gibi bir çeyrek sonra ekonomideki etkilerini göremiyorsunuz. Yani demeye çalıştığım şey özel emtia piyasaları, savaş, şudur budur bu koşullar 2023'te devam edecek. Bunda böyle bir hızlı zorlarlarsa eğer 2023'ün ikinci yarısına itibaren ivme iyice düşer ekonomik aktivitede ve 2024'de başka sorunlarla geliriz. Evet, enflasyonu yeneriz ama başka sorunlar olur düşüncesindeyim. Ha, bu kadar çok enflasyon mu öncelenmeli? Bence öncelenmemeli. Çünkü o çekirdek enflasyonu da batıda tedarik zinciri de normalleştikçe eninde sonunda düşecektir. Bir kısmı yapısal, daha doğrusu yapısal demeyeyim, sistemik. Yani şimdi siz yeşil dönüşüm diyorsunuz. Yeşil dönüşüm enflasyon arttırıcı bir şey. Çünkü bir sürü yatırım yapacaksınız. Eskiden daha ucuza kullandığınız tüketim işte petrol bu yerine bambaşka daha pahalı yatırımlarla geleceklere şey edeceksiniz. Bunu kabul etmek gerekiyor ama bunun haricinde bence bu kadar çok, tabii onlara da kanunlar bağlıyor. Daha doğrusu Avrupa Merkez Bankası, ABD'de o kadar değil, Avrupa'da dual mandate ikili hedef var. Tam istihdam da var. Zorlar. ABD tam istihdamın da üzerine istihdamda olduğu için bunu kanuna uygun bir şekilde yapıyor şu anda. Ama ben dediğim gibi bu tam istihdamı korumak o kadar kolay olmayacak. Yani şu ana kadar ben işin keyifli tarafını yaptılar. Bu yılın ikinci tarafından sonra o sorunu yaşarlar. Bu da bir süre daha ABD dolarında, ki ben çok uzun vadede döngüde de ABD doları her zaman güçlü olacağını düşünüyorum. Onun güçlü olması neden olur ve bizim gibi, hemen Türkiye'ye de bağlayayım. Bizim gibi gelişmekte olan ülke piyasaları, işte örnek şu anda Sri Lanka, Zambiya büyük sorunlar yaşamıştı. Şimdi Pakistan var, Tunus var, Mısır var, bir de Türkiye var. Daha da fazla sorun yaşaması neden olur. Biz iktidar değişikliğine rağmen bu işte zorlanırız ki 2001 krizinden sonra 2004'e kadarki sürede dünyada faizler bir 2001'deki 11 Eylül'den ötürü, İkincisi mortgage'lardaki işte o konut kredilerindeki endişelerden ötürü sorunlar yaşanmıştı. Bir de Arjantin krizinden ötürü. Bizim gibi ülkeler için daha sıkıntı yaratacaktır maalesef.
Çok teşekkür ederim Murat.
Ben teşekkür ederim. Bu hafta da hem Türkiye'deki yaşanan siyasi gelişmelerin ekonomik yansımalarını hem de dünya piyasalarını konuştuk. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.